AKP'deki Ekrem İmamoğlu tartışması dinmiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyon ve Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması AKP içinde çatlak yarattı. AKP'nin kurucularından Hüseyin Çelik'in İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında yaptığı açıklamalar partide tartışma yarattı. Çelik'in eleştirilerine Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral ve eski milletvekili Mehmet Metiner sert tepki gösterdi. AKP'nin kurucularından Hüseyin Çelik süreci eleştirerek yargılama şeklini doğru bulmuyorum dedi. Bu açıklamaya Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral sert yanıt verdi. Saral, bir dönem AK Parti saflarında bulunmuş kişilerin bugün hükümete ayar verme çabası yüzsüzlük ve siyasi ahlaksızlıktır. Koltuğu kaybedince karşı cepheye geçenlerin samimiyeti sorgulanır. Bu tutum en hafif tabirle nankörlük, esasen ihanettir ifadelerini kullandı. AKP içindeki Ekrem İmamoğlu tartışmasına son olarak eski AKP milletvekili Mehmet Metiner de dahil oldu. Metiner, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda AKP'de iki kesim insan tipi başlığını kullanarak şunları yazdı. Birinci kesim. İçlerinde bazı kurucu isimler de olan bu kesim, gelmesi gereken her yere gelmişlerdir. Söz gelimi Cumhurbaşkanı, Bakan, Meclis Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı vesaire olmuşlardır. O tarihlerde reisi de partiyi de herkesten çok sahiplenmiş ve savunmuşlardır. En ufak bir AK Parti eleştirisini bile hoşgörüyle karşılamamışlardır. Hoşnutlukları had safhadadır. Sonra makamları gidince hoşnutsuzluklarını evvela alttan alta, sonra da açıktan açığa dışa vurmaktan kaçınmayan bu kesime göre AK Parti'nin asr-ı saadeti bir tek kendilerinin görev yaptığı yıllardır. Sonrasında AK Parti kurucu ilkelerinden sapmış ve Erdoğan tek adam olmuştur. Şahsen kendileri güç sahibi olduklarında başka türlü, o güç gittiğinde de başka türlü konuşan, yani kişisel güçlerine ve konumlarına veya da gördükleri itibara veya itibar kaybına göre pozisyon belirleyenleri, en fenası da bu kişiselliklerini sureti haktan görünerek yapanları ilkeli bulmadığım gibi güvenilir de bulmam. İkinci kesim. Hayatının hiçbir evresinde reisi ve temsil ettiği değerleri benimsememiş, hatta reise ve değerlerine karşı başka partilerde amansız mücadele vermiş bazılarının reisin ve partisinin gücünden yararlanmak için yaltaklanmaları, kendi partilerinden koparak sölf güç ve itibar elde etmek için reise yaltaklanmaları, reis neredeyse orada görünmeleri. Bu tiplerin karakteristik özelliği şudur: reisten çok reisçilik taslamaları, reis üzerinden sağladıkları konjonktürel itibarlarını ömrünü davasına adamış insanları, yani evin sahiplerini ötelemeye çalışmaları. Bu tip siyasetçilerle ilke ve erdem tabirlerini yan yana getirmeyi bile yanlış addederim.
Üzücü olan, dönemsel olarak bu tip insanların el üstünde tutulmalarıdır. Bu da telafisi mümkün olmayan kırgınlıklara, küskünlüklere ve hatta kopmalara yol açan bir zararlı sürece dönüşüyor. Keşke birinci kesimdekiler kişisellik yapmayıp ağabeylik rolüyle herkesten çok destekleyici olsalardı. Reisin ve partinin arkasında dimdik dursalardı. Varsa uyarı ve eleştirileri onları da başkalarının ağzıyla ve siyasi emellerine hizmet etmeden reisi ve partiyi sahiplenerek yapabilselerdi. Hiç kuşkusuz bu çok yararlı ve işlevsel bir güç olurdu. İkinci kesime mensup olanlar da geldikleri yerde ömürlerini davasına adamış kimselere saygıda kusur etmeseler, hatta onları ötelemek veya baskılamak gibi yanlış yollara başvurmasalar. Evin asıl sahiplerine karşı gösterilmesi gereken asgari saygıyı gösterip, öne çıkmak için onları türlü entrikalarla geriye itme yoluna tevessül etmeseler. Rollerini ve güçlerini abartıp, geldikleri partiyi dizayn etmek gibi tepki çekecek yanlış yollara hiç başvurmasalar. İşte o zaman daha çok benimsenir ve sayılır olduklarını göreceklerdir. Ve keşke bu kesime mensup isimler ömrünü davasına adamışların tepesine çıkartılmasa. Onların öteleyici tavırlarına asla izin verilmese. İkisi bir araya gelince parti darbelenmiş oluyor biline. Her şeyi yeni baştan gözden geçirmenin vaktidir, hatırlatırım. Hem birinci kesime mensup olanlar hem ikinci kesimdekiler pozisyonlarını tekrar gözden geçirmelidirler. Reis ve AK Parti Genel Merkezimizin her iki kesime yönelik yeni bir siyasa belirlemesi de elzem görünüyor. Benden demesi. AKP'li Külünk'ten Abdullah Gül'e çağrı. AKP'li Metin Külünk de tartışmalara dahil oldu. Külünk, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e çağrı yaptı. Külünk, sözde kardeşim dediğin insanlara pusu kurmayı bırak. Açık açık siyaset sahnesine çık. Yanına Bülent Bey'i ve diğer arkadaşlarını da al, siyaseti perde arkasından değil, milletin önünde yap. Delikanlı gibi siyaset yap. Sayın Erdoğan'a karşı düello istiyorsan açıkça yap, pusu siyasetiyle değil. Finansal darbenin arkasında kim var, dedi. Külünk şu ifadeleri kullandı.
Ekrem İmamoğlu isimli şahsın adının geçtiği, kuvvetli şüphe, bilgi, belge, delil ve itiraflara dayanan, çıkar amaçlı suç örgütü yapılanmasının arkasında kimlerin olduğu artık gün gibi ortada. 15 Temmuz öncesinde ve sonrasında FETÖ hakkında tek kelime etmeyen ekip de bu. Sayın Erdoğan'ı içerideki sızıntı unsurlarla yalnızlaştırmaya çalışan, onu kilitlemeye uğraşan, AK Parti'yi CHP ile koalisyona mecbur bırakmak isteyen kadro da bu. Demek ki 15 Temmuz'un arkasındaki sinsi yapı da bu ekip. Türkiye'yi Oded Yinon planı ve Büyük İsrail projesine mahkum etmek isteyen de aynı zihniyet.
Türkiye'de siyasal İslamcılık ya da siyasal muhafazakarlık adı altında P. Yerlilik, P. Vatanseverlik, P. Bağımsızlık, P. Devletin bekası, P. Anadolu irfanı gibi kadim değerleri tasfiye ettirip paganlaşmanın yolunu açmak isteyen, P. Ümmet gibi kutsal bir kavramın, P. Dindarlık gibi kutlu kavramın arkasına saklanarak bu ülkeyi emperyalizme teslim etmeye çalışan aklı tespit edip ve elemanlarıyla yüzleşmeden ve Müslüman mahallesinde salyangoz satıp salyangozluğu da saklayan bu zihniyetle hesaplaşmadan, Türkiye bağımsızlık mücadelesinde ne zirveye ulaşabilir ne de mesafe kat edebilir. Son söz. Türkiye'nin kaderiyle oynamaya çalışan, içeride ve dışarıda aynı merkezden yönlendirilen bu yapılar, sadece bir siyasi mesele değil, doğrudan milletin ve devletin bekasıyla ve hatta insanlığın umudu olan Türk milletinin evrensel sorumluluğuyla ilgilidir. Gereken açık duruş, açık mücadele ve açık hesaplaşmadır. Gerisi sadece oyalamadır.